Selamünaleyküm. Kıymetli basın mensupları, kıymetli çocuklar, değerli büyüklerim. Bugün burada Gazze'de yedi Ekim'den beri devam eden soykırım dolayısıyla toplandık. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi dört o tarih itibariyle o tarihten bu yana yaklaşık elli bin şehit verildi. Bunun yaklaşık on altı bini çocuk, yüz binde yaralı var. Ve her geçen saat bu sayılar artmaya devam ediyor. Yani biz burada şu an bu açıklamayı yaparken bile bu sayılar artmaya devam ediyor. Çocuklar olarak burada toplandık. Oyun oynamak için değil, oyun bozmak için buradayız. Bizim ellerimiz kalem tutarken, kitap tutarken, PlayStation tutarken, Gazze'li çocukların elleri anne babasının parçalanmış bedenlerini tutmasın diye, Gazze'li çocukların elleri, elleri olsun diye, Gazze'li çocuklara Türkiye'nin anne babaları destek olsun, çocukları da destek olsun diye bugün burada diyoruz ki çocuklar parkında, zafer yakında. İsrail'in koruyucusu Amerika'nın Türkiye'de bulunan üslerini istemiyoruz. Ey büyüklerim, ey yöneticilerim, biz ülke olarak bu hale ortak olamayız. Orada yaşayanlar sizin çocuklarınız olsa elinizden geleni yapmaz mıydınız? Hesap yapar mıydınız çocuklar ölürken? Bakın biz çocuklar bile haykırıyoruz. Çocuklar meydanda, zafer yakında. Şimdi oyun zamanı. Bu oyunda alışveriş yaparken paralarımız hiçbir zaman zalimlere gitmeyecek. Bu oyunda İsrail'i çok seven Amerika onu oynaması için kendi bahçesinde bir yer verecek. Bu oyunda ümmetin bütün çocukları Mescid-i Aksa'nın bahçesinde özgürce oynayacak. Bu oyunda oynuyor, bozmak var. Şimdi biz çocuklar, çocuklar haykırıyoruz ve diyoruz ki biz oyunu değil, bozmaya geldik. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun!
Tekbir!